Göreve başladığım ilk gün Ümraniye'de ben oyuncularla bireysel toplantılar yaparım. Yani bütün oyuncularla konuşurum. Hem bireysel hem grup toplantıları yaparım ki hani burada ne oluyor, süreç nasıl işliyor, neler yanlış, neleri düzeltebiliriz, oyuncuların bizden istekleri neler, bunlarla ilgili bireysel toplantılar yaparız. İlk toplantıyı da Rafa Silva ve 3 tane daha yabancı oyuncuyla, 4 oyuncuyla yaptım. Şimdi oyuncu ilk konuşmamızda bana dedi ki ben sezon başı kampına zoraki geldim. Futbolu bırakmayı düşünüyorum. Bunlar oyuncunun kendi cümleleridir. Burada çok mutsuzum. Burada durmak istemiyorum gibi cümleler söyledi bana. Birinci gün daha. Ben dedim ki eyvah, bomba kucağımızda patladı birinci gün. Daha ilk günüm daha gelmişim. Keny Arroyo da aynı şeyleri söyledi bana. Onu da söyleyeyim size. O da kesinlikle burada oynamak istemediğini, burada o daha net bir dille söyledi. Ben de başkana söyledim yani bu çocuk hani burada çok mutsuz, burada durmak istemiyor. Hani bu çocuğun önünü açalım dedim Arroyo için. O zaten ayrıldı. Kendi istedi bunu.